Bazı kaynaklarda yetişkinlik, bazı kaynaklarda orta yaşlılık olarak da tanımlanabilecektir. Yaş aralığına baktığımız zaman 30 ila 65 yaş arası yetişkinlik ya da orta yaşlılık olarak tanımlanacak. Burada dikkat etmemiz gereken bir kavram var. Üretmek, üretkenlik bu dönemdeki en önemli görev olacaktır. Bu dönemde bireylerin o üretkenlik duygusunu yaşamaları gerekmektedir. Peki kimin için üreteceğiz? Bir, kendi çocuklarımız için, ikincisi bizden sonra gelecek nesiller için üretmemiz gerekecek bu yaş aralığında. Kendi çocukları ve kendinden sonra gelecek nesiller için bu dönemde bireyin üretmesi gerekmektedir. İşte üreterek o üretkenlik duygusunun yaşanması bu dönemin en önemli görevler arasında olacaktır. Çıkan soruların bir tanesinde Mustafa Kemal Atatürk, öğretmenler yeni nesil sizlerin nesliniz olacaktır diye belirtmiştir. Atatürk'ün bu sözü hangi yaşa yöneliktir? Cevap işte yetişkinlik dönemine yönelik olacaktır. Çünkü bu dönemde üretmek önemlidir. Bunu kişilik gelişiminde daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Üretkenliğe karşı durgunluk dediğimiz bir dönemimiz olacak. İşte orada bireyden üretmesi beklenecek. Üretkenlik duygusunun yaşamasını bekleyeceğiz. Dolayısıyla bu kavram bizim için burada çok önemli olacak. Bir dönem önce işe yerleşen bir birey bu dönemde kariyerini geliştirecek, ekonomik yaşam standardını geliştirmesini bekleyeceğiz. Kariyerini geliştirmek ve ekonomik standardını geliştirmesini bekleyeceğiz. Bu dönemdeki birey kendini artık eşiyle beraber değerlendirecektir. Bir dönem bunu yapacağım, onu yapacağım gibi ifadeler artık bu dönemde bunu yapacağız, onu yapacağız olarak değişecektir. Çünkü bu dönemde bireyin kendisini eşiyle beraber değerlendirmesini isteyeceğiz. Bir dönem önceki o toplumsal sorumluluklarımızı burada da yerine getireceğiz. Bir dönem önce daha çok oy verme olarak bu görevi gerçekleştirirken artık seçilme hakkımızı kullanacağız bu yaş aralığında. Ve bu yaş aralığındaki bireyler boş vakitlerini özellikle toplumsal sorunları yerine getirmede kullanacaklardır.
Yani o boş vakitlerini etkili bir şekilde değerlendireceklerdir ve özellikle de toplumsal sorunları baş etmede bu boş zamanlarını kullanacaklardır. Ki çevremize baktığımız zaman vakıflarda, derneklerde görev alanlar daha çok bu yaş aralığındaki bireyler olacaktadır. Dediğimiz gibi yetişkinlik döneminde üretmek önemliydi, kariyerini geliştirmek önemliydi, ekonomik yaşam standardını geliştirmesi önemliydi. Kendisini eşiyle birlikte alması, toplumsal sorumluluklarını yerine getirmesi ve boş vakitlerini değerlendirmesi bu yaşın görevler arasında yer alacaktır. Son olarak burada biraz fizyolojik değişimler olacak. İşte özellikle de 40 yaşından itibaren gerçekleşecek olan o fizyolojik değişimin uyum da bu dönemin görevleri arasında olacak. O orta yaşın fizyolojik değişimine uyum da bu dönemin önemli görevler arasında yer alacak. Ama şu kavrama dikkat edin arkadaşlar. Üretmek, yani üretkenlik bu dönemin önemli özelliğidir.